Temiz, sağlıklı. Gagasında herhangi bir sıkıntı yok. altı Şubat depremi asrın felaketi akabinde e, üretim istasyonumuz ağır hasar aldı. E, altyapımız, e, elektriğimiz, suyumuzda kesilme olduğu için e, anaçlarımızı biz Yozgat iline naklettik. iki bin yirmi üç ay yılının e, onuncu ayına yakın anaçlarımızı yeniden Yozgat'tan e, ve diğer illerimizden getirerek üretime başladık. E, Tabii bu süreçte de biz e, durmadık. E, hasar alan e, binamızın e, tadilatını, bakımını, onarımını, onarımını tamamladık. E, iki bin yirmi dört e, yılı e, programı olan e, altı bin e, adet kekli e, iki bin yirmi dört ay, yılının e, ilk aylarında tamamladık. Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün emirleri doğrultusunda e, çeşitli illerimize e, keklik e, nakillerimizi yaptık. Kekliklerimiz e, doğal e, ortamlarla buluştu. Şu anda da e, son e, naklimizi Diyarbakır e, ilimize yapacağız. Bu gece itibariyle e, nakillerimiz tamamlanmış olup iki bin yirmi beş yılının, yılı için hazırlıklarımıza başladık. Üretim amacımız e, doğal ortamında e, e, tamamen yok olmuş e, habitatlarda, kekliğin tamamen yok olduğu habitatlarda daha önce yaşamı olan, daha önce bulunduğu habitatlarda zamanla e, insan etkisiyle, işte iklimin etkisiyle yok olan kekliklerimizin yeniden yerine getirilmesi veya azalan keklik popülasyonunun eski durumuna getirilmesi için e, keklik üretim istasyonlarımız çalışıyor ve ona uygun yerler seçilerek doğaya salımları yapıyoruz.